Vakit tamam mı oğlum?
Tamam nine. Ben gidiyorum.
Gözyaşı dökeceğine arkasından bir bardak su dök oğlumu. Yolu açık olsun. Sular gibi gitsin, sular gibi gelsin.
Ben geri gelmeyeceğim nine. Menekşe'yle beraber orada kalacağım. Hele bir kurtarayım şunların elinden.
İnşallah.
Hele bir kurtarayım.
İnşallah ya Rabbim.
İnşallah. Hakkını helal et anneciğim.
Oğlum. Aslan evladım. Sen gidince kim koruyacak beni babandan? Arkasız kalacağım buralarda.
Anne. Menekşe'nin senden daha çok korunmaya ihtiyacı var.
Bilmez miyim oğlum? Biliyorum, biliyorum da sızlanıyorum işte. Git, git. Allah yardımcın olsun.
Tamam, tamam.
<laughs> Oğlum. Sütüm sana helal olsun.
Yiğit yavrum benim. Beni habersiz koma emi yavrum.
Komam, komam. Merak etme sen. Ben gidiyorum. Baba.
Cehenneme kadar yolum var.
Hasan!
Git gelme. Bana senin gibi oğul lazım değil. Umrumda değil, git. Kadir'imin işi bitti.
Oh.
Yarın öbür gün geri gelir.
Bitti mi?
Buldu kahpe. Elinde şimdi. Bu gece görecek hesabını. Kim bilir? Belki de görmüştür. Ana!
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 Hep Muharrem'in yüzünden. Arabasını verseydi bunlar olmayacaktı.
Onun bir suçu yok oğlum. Suç bende. Seni adam sanıp kızın başına bıraktık. Bu kadar kov çıkacağını bilmiyordum.
Ya oğlum ben sana camdan girdi diyorum. Ne olduğunu anlayamadan saldırdı.
Şerefsiz!
Ya ben gafil avlandım. Yoksa gebertirdim ama.
Az daha sen geberiyormuşsun be. Şu suratın haline bak. Elin armut mu topluyordu? Vuramadın mı iki tane?
Tamam lan. Kes.
Ne diyeceğim şimdi babama? Otelden de kovulduk.
Arabada yatarız.
Ha!
Namussuzlar. Benim paramla sefa sürüyorlar. Ben burada sürünüyorum.
Yusuf abi.
Ya öttürme, aç şunu. Hadi.
Efendim abi.
Kadir. Nenem ölüyor çok fena Kadir.
Ne oldu?
Babamdan Menekşe'yi bulduğunu duyunca gitti kadın. Senin yüzünden. Yapma. Kızı bırak. Ona bir şey olursa sizi ihbar edeceğim. Seni de Mustafa'yı da. Bırakın onu. Elinizi sürmeyin. Duydun mu lan beni? Bana bak. Öldürdünüz mü yoksa kızı? Kadir konuşsana. Cevap ver lan!
Abi Menekşe kaçtı.
Ne?
Mustafa ile yalnız bırakmıştım. Halil takip etmiş herhalde. Bizim oteli bulmuş. Bunu dövmüş, almış elinden götürmüş. 0'a 0. Abi ya. Sen babama söyle yumuşat biraz. Şimdi benim canımı okur o.
Tamam söylerim.
Ana, inat etme, gel götürelim hastaneye. Ana, ana diyorum.
Rahat ver kadını.
Nine. Nineciğim. Ninem benim bir tanem. Aç bakayım. Aç bakayım gözünü, bak bana. Bak müjdem var sana. Menekşe kaçmış yine.
Şükürler olsun.
Kaçmış, kurtulmuş ellerinden. Yaşıyor nine. Menekşe yaşıyor.
Sahi mi diyor Yusuf'um? Şükürler olsun.
Ulan gerizekalı aptal! Ben de seni adamdan sandım. Nasıl kaçırdın lan elinden? Allah senin de belanı versin.
Hadi gel.
Ay!
Eve girmemiz lazım. İyi misin?
Ben iyiyim. Vallahi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Aa, tamam. Ön bahçede içeriye giriş var.
Hı hı. Ön bahçeye nasıl geçeceğiz?
Gel.
Zeynep'ciğim, hadi bir şeyler ye canım.
Ya teşekkür ederim, almayacağım.
Ama bir şeyler yemen lazım hayatım.
Ne olur ısrar etmeyin, canım bir şey istemiyor.
Sabahtan beri ağzına bir lokma koymadı. Düşüp bayılacak diye korkuyorum.
Ben bakarım, merak etmeyin.
Ha yaşayın siz, sizi dinler.
Canım.
Mithat amca.
Kızım. Tamam kızım, tamam tamam tamam.